Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef ünlü sanatçıdan acı haber geldi. Erkan Petekkaya'nın uzun süredir Alzheimer tedavisi gören annesi Şerife Petekkaya hayatını kaybetti. Ünlü sanatçı acı haberi sosyal medya hesabından yaptığı bu açıklama ile duyurdu. Canım annemi iki yıldır mücadele ettiği Alzheimer hastalığı sebebi ile kaybettik dedi. Güzel ruhuna bir Fatiha okumanızı rica ediyorum diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi Erkan Petekkaya sosyal medya hesabından. Erkan Petekkaya, Alzheimer'e yakalanan annesi Şerife Petekkaya ve Demans hastası olan babası Akın Petekkaya'nın tedavisiyle ilgilenebilmek için tüm yaşamını değiştirmişti. Biz de buradan Erkan Petekkaya'nın annesine Allah'tan rahmet, kendisine ve yakınlarına, sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bu acı haberi kendi sosyal medya hesabından duyurdu Erkan Petekkaya. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.